Onu bugün yapamazsınız. Ama yarın düğün töreninde olur. Ben her şeyi planladım. Her şeyi düzgün yap.
Bu konuda hiç merak etmeyin. Paramı verin yeter.
Hadi bakalım.
Evet Mehek. Şu an tam karşımdalar. Yarınki düğün töreninde büyük bir şey yapmayı planlıyor. Sana her şeyi anlatacağım. Beni be...
Alo? Alo? Efendim? Alo? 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 Neden bir şey söylemiyor? Bir sorun mu var acaba? Efendim? Neden konuşmuyorsunuz? Alo? Alo? Neden benimle konuşmuyor acaba? Sadece nerede olduğunu soracaktım. Yanına gideceğimi o yüzden söylemiştim. Tanrım, umarım her şey yolundadır.
Bu nedir? Her yerde seni aradım ve işte buradasın. Mehek, her zaman sadece benim yanımda kal istiyorum. Lütfen. Ne oldu? Üzgün gibisin. Her şey yolunda mı? Mehek, ne oldu?
Shaurya...
Aman tanrım. Buradasınız. Her yerde siz ikinizi arıyordum. Sen ne yaptın öyle? Kına desenini bozmuşsun. Çıldırdın mı? Shaurya, ona bir şey söyle. Hiçbir şey söylemeyecek misin? Daha dikkatli olamaz mısın? İçeri gel.
Ama onu sonra yap.
Onu düzelteceğim.
Çok işim var.
Kapa çeneni. Bu senin kınan ve düğününe bir gün kaldı. Ve sen başka şeyler yapmak istiyorsun. Gel. Annem bunu görseydi seni azarlardı. Şuna baksana. Shaurya'nın ismi silinip gitmiş.
Ama
Hadi gel.
Onu yakından takip et. Ne yapman gerektiğini biliyorsundur.
Evet biliyoruz efendim. Gayet iyi biliyoruz. Bunun için endişe etmeyin.
Sen nasıl dikkat etmezsin? Kına desenini mahvetmişsin. Ne yapmak istediğini Tanrı bilir. Kafanı kullanmıyorsun.
Bu iş bitti. Bırak gideyim.
Hayır, sen bırak. Sessiz ol. Kim senden telefonunu kullanmanı istedi? Zaten kınayı yeniden yakmaya vaktimiz yok.
Koçun nerede ve nasıl olduğunu çok merak ediyorum.
Sana ne dediğimi duydun mu?
Sana dediğim gibi kına yakılmasıyla ilgilenmiyorum. Hepiniz böyle şeyleri çok seviyorsunuz, biliyorum. Beni dinlemiyorsunuz.
Ben tam senin kınanı düzeltiyordum.
Bunlarla ilgilenmediğimi söylemiştim. Ama hayır, kafanıza göre hareket etmek istiyorsunuz. Beni umursamıyorsunuz.
Sen neler söylüyorsun? Bizim senin düğün kutlamalarınla ilgilenmemizi neden bu kadar büyütüyorsun ki? Uzun zamandan sonra hepimiz mutluyuz. Ama senin şu davranışlarına bak. Ben sana ne yaptım?
Ben çok üzgünüm. Öyle demek istememiştim.
Sen lütfen aşağı in. Ben onunla konuşurum.
Öyle demek istemedim. Dinle, ben... Çok üzgünüm, ben...
Ne oldu sana ha? Neden böyle davranıyorsun?
Shaurya inanmayacaksın ama Bay Sharma kayboldu.
Ne demek istiyorsun? Anlatır mısın?
Sana anlatacağım. O Bayan Svetlana'yı takip etti. Onu aradım ama ulaşmayı başaramadım. Bu nedenle onunla konuşmak için dışarı çıktım. Tam konuşurken bağlantı kesildi. Sanıyorum ki bu işte bir bit yeniği var. Ona ulaşamıyorum. Nerede olduğunu çok merak ediyorum. Çok korkuyorum Shaurya. Ne yapacağız?
Bu çok ciddi bir iş. Bunu bana söylemen çok önemliydi.
Nedeni ise beni asla dinlememen. Bunu hep reddediyorsun. Bak, onun gerçek yüzünü göstermem lazım sana lütfen.
Tamam bekle. Bay Sharma'yı aramaya çalışacağım.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor.
Telefonuna ulaşılamıyor.
Sana telefonuna ulaşılamadığını söyledim.
Shaurya, ya ona bir şey olduysa o zaman ne yapacağız? Ya hayatı tehlikedeyse bir şeyler yapalım ne olur.
Daha bitmedi mi? Beni işlerine karıştırmıyorsun ama bana hayat arkadaşım diyorsun.
Sana ne söyleyebilirdim? Beni görmezden geldiğini unuttun mu yoksa? Bayan Svetlana kendi oğlunun düğün töreninde onun yanından kayboldu. Bu olacak şey mi? Kimseye haber vermeden gidecek kadar gerçekten hasta mıydı?
Aslında haklı olabilirsin. Bayan Svetlana davet sırasında birdenbire ortadan kayboldu. Bu kesinlikle çok garip.
Shaurya, gidip polise ifade verelim.
Dinle Meg. Polise ne söyleyeceğiz ki? Onun zor durumda olduğuna dair kanıtımız var mı? Ona ulaşamayız da.
Bak, telefonun kapalı olması çok büyük bir tesadüf. Koç Bayan Svetlana'nın çok büyük bir plan yaptığına kulak misafiri olmuş, tamam mı?
Dinle Meg. Benim ne dediğimi anlamaya çalış. Koç Svetlana'yı duydu ve onu takip et. Biz bunu polislere söylersek onlar da bize neden takip ettiğini sorarlar. Nasıl cevap vereceğiz? Onlar bize 24 saat beklememizi söyleyecekler. Svetlana'yı araştırmaya başlayacaklar.
Bu çok iyi Shaurya. Bırakalım da polis onu iyice araştırsın.
Anlamaya çalışsana Meg. Bayan Svetlana Simriti'nin müstakbel kayınvalidesi. Bu onun evliliğini tehlikeye sokar. Ayrıca elimizde delil yokken onu suçlayamayız.
Yani ne yapalım? Elimiz kolumuz bağlı mı duralım? Shaurya, eğer koça bir şey olursa kendimi hiçbir zaman affetmem.
Meg, ben hiçbir şey yapmayalım demedim. Koçu bulacağız. Bunun için bir şeyler yapacağız. Dinle, bir arkadaşım var. Telefon sinyallerinin yerini tespit edebilir. Sonra oraya gidip koçu ararız biz de.
Shaurya, sana en ufak bir şey olsun istemem. Bayan Svetlana her şeyi öğrenene kadar ailelerimizi korumak zorundayız. Lütfen Shaurya.
Gerçeği öğreneceğiz ve aynı zamanda koçu geri getireceğiz.
Shaurya, Simriti bu aileye gelin gidiyor. Ben çok endişeliyim Shaurya.
İnan bana Meg, her şey yoluna girecek. Sen hiç merak etme. Yarınki düğünden önce her şeyi açığa çıkaracağız. Daha sonra ne yapacağımızı görürüz. Endişeli görünmemelisin. Bunun hakkında kimseye bir şey söyleme. Gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.